Gençlik Birliği Eskişehir'de gerçekleştirdiği teröre lanet yürüyüşünde hakkında kapatma davası açılan H D P'nin terör destekçisi olduğunu söyleyerek kapatılması yönünde destek açıklaması yaptı. Türkiye Gençlik Birliği Eskişehir Şubesi bugün Doktorlar Caddesi'nde bir araya gelerek Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kapatma davası açılan H D P'nin kapatılmasına destek açıklaması ve yürüyüşü gerçekleştirdi.
Siyasi partisi olan H D P'yi kapatacağız diyoruz. Terör örgütlerine karşı kenetleneceğiz diyoruz. O yüzden tüm Eskişehir halkını yürüyüşümüze davet ediyoruz. Bizimle birlikte yürümek isteyen tüm vatandaşlarımızı, tüm dostlarımızı pankartımızın arkasına davet ediyoruz. Mehmetçiğimiz P K K'nın kökünü kazımaktadır. Türk gençliği olarak da Mehmetçiğe omuz vereceğiz. Mehmetçiğimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirme vakti. P K K'nın siyasi partisi olan H D P'yi kapatma vaktidir. Eskişehir halkını, dostlarımızı P K K'yı kapatmak için, onun siyasi kolu olan H D P'yi kapatmak için yürüyüşümüze davet ediyoruz.
Bir araya gelen birlik üyeleri vatandaşlara da yürüyüşe katılma çağrısı yaparken terör örgütü P K K'ya lanet sloganları yükseldi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez dendi.
Katil P K K, işbirlikçi H D P! Katil P K K, işbirlikçi H D P! Ölmez, vatan bölünmez.